Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerleyiz. Bugün geç saatte bir video çekim dedim. Şöyle bir işim bitti. Eve geldim. Ufak bir video çekim dedim. Arkadaşlar, bugünkü konumuz aslında biraz içimi dökeceğim. Biraz iç dökmeyle alakalı. Bir de ne derler? Ya bu gençlerin umursamazca hareketlerine bir yorum yapacağım. Arkadaşlar, geçenlerde ben bir şey gördüm Instagram'da gezinirken. <clears throat> Gençler namazla alay ediyordu arkadaşlar. Ya şimdi diyeceksiniz ne var bunda falan. Bazı kesim bunu diyor. Gençler kendi aralarında işte eğleniyor, şey yapıyor falan. Arkadaşlar böyle bir eğlenme yöntemi yok, ilk başta onu belirteyim. İnsanların fikirleriyle, insanların inandığı şeylerle bir eğlenme yöntemi yok arkadaşlar. İnsanların inandığı bir dinle dalga geçmek bence çok aşağılık bir hareket arkadaşlar. Mesela bu özellikle arkadaşlar Türkiye'de var bu arada. Yabancılarda en azından bir inanmasalar bile bir kültür kabulü var diye biliyorum ben. Ama bizim gençlerimiz de arkadaşlar, yalan söylemeyeyim, bence bizim gençlerimiz şımarık. Şımarık oldukları için de arkadaşlar bu tür şeyler yapabiliyorlar. Şımarık yani. El bebek gül bebek yetiştirildikleri için bizim gençlerimiz bence çok şımarık. Yani bu tür saçma sapan hareketler yapabiliyorlar ki nedenini inan bilmiyorum. Ama yani ne amaçla yapıyorlar? Komik de değil, bir şey de değil. Yani neden bilmiyorum ama arkadaşlar, yani bizim kültürümüze karşı bir savaş açmamız söz konusu şu an. Yani savaş açılmış durumda gençler tarafından. Tabii her genç böyle değil arkadaşlar. Bu arada gençler gençler diyorum arkadaşlar. Ben de 19 yaşındayım.
Yani bilemiyorum arkadaşlar. Yani ülke nereye gidiyor? Ne yapacağız? Gençlerin durumu cidden çok kötü arkadaşlar. Yani bir kere arkadaşlar ya bu küçüklükten verilen bir eğitim olması gerekiyor. Yani insanların fikirleriyle alay edilmemesi gerektiği, insanların düşünceleriyle alay edilmemesi gerektiği, insanlara saygılı olunması gerektiği fikri küçüklükten aşılanması gerekiyor. Benim arkadaşlar çevremde çok fazla Hristiyan arkadaşım oldu. Ateist arkadaşım oldu. Ya ama biz bir günden bir güne gidip birbirimizin fikriyle dalga geçmezdik. Işık gitti. Neyse ışıksız devam edelim. Önemli değil. Yani burada şey değil yani ışıksız devam etsek de olur. Bir dakika ışığı geri açayım o zaman. Çok da iyi olacak. Hemen geri ışığı açtık. Yani genç, yani benim çok arkadaşım oldu arkadaşlar. Ama hiçbirimiz ne birbirimizin dini görüşüyle dalga geçtik, ne diniyle dalga geçtik. Ne de ne bileyim küçümseyici bir şey dedik. Ha tartışıyorduk mesela şu doğru mudur, şu yanlış mıdır? Bunları konuşurduk arkadaşlar. Ama biz bunları saygı çerçevesinde konuştuk. Birbirimize hakaret etmeden, birbirimizi incitmeden. Bunları biz saygı çerçevesinde konuşurduk. Ateist arkadaşlarım var mesela. Adamlar bir günden bir güne gidip İslam dinine saygısızlık yapmıyorlar arkadaşlar. Çok fazla benim var öyle arkadaşım. Adamlar şey mantığında değil arkadaşlar. Yani benim arkadaşlarım en azından. Öyle dalga geçeyim, şöyle edim, böyle edim. Ama bu mantıkta değiller. Ama gençlere bakıyorum abi. Bilgileri yok. Bilgileri olmamasına rağmen mesela İslam hakkında çok bilgileri yok arkadaşlar. Yani ya bilgin yok abi, sen nasıl dalga geçebiliyorsun bir konuyla? Bu beni bak bunu ben anlamıyorum. Ya bir konuda bilgin yoksa abi susarsın. Yani sus. Konuşma. O konuda bilgin yoksa konuşma abi. Çünkü ya inan bana konuşursan daha kötü olur.
Bu hayatta da böyledir arkadaşlar. Bilginiz olmadığı hiçbir konuda konuşmayın. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eğer bilginiz yoksa, ki ben gençlerin bilgisi olduğunu çok düşünmüyorum bunu yapanların arkadaşlar. Yani o yüzden de şey demek yani çok eleştirmek istemiyorum. Aslında çok eleştirecek bir konu da. Dediğim gibi yani bir saygı olur insanda. Bir saygı çerçevesinde olur. Saygılı olursun yani. İnanmıyor olabilirsin. Aklına yatmıyor olabilir. Ama bir saygın olur yani. Adamlarda saygı namına hiçbir şey yok. Adamlar şey yani çok anlamsız bir şekilde bilgisi olmadığı konuda dalga geçiyorlar. Ve bu beni arkadaşlar çok irite eden bir konu. Bilgin yoksa nasıl dalga geçebiliyorsun? Yani bu gençlerin arkadaşlar aslında bu her konuda böyleler. Neredeyse. Abi bakın bütün gençleri kastetmeyeyim burada yine diyeyim. Ama bir grup harbi böyle yani. Gençler nasıl diyeyim yani, ya o yaşları ben de yaşadım arkadaşlar ama ben gidip de bir dinle dalga geçmedim ya da bir insanların hassasiyeti bulunacak şeylerle adama dalga geçmedim. Çünkü bize böyle bir şey yapılmadı yani bunlarla dalga geçilmeyeceği öğretildi. Aile eğitiminden geçmiyorlar arkadaşlar yeni nesil. Yani ailenin çok hükmü kalmadı, o da doğru. Yani o da var. Sosyal medya arkadaşlar bayağı bir yani yeni neslin artık her şeyini ele geçirdi diyebilirim. Dinleyeceğim müziklerin bile her şeyini ele geçirdi yani sosyal medya. Aslında gençlerimizin hayatına yön veren arkadaşlar şu an örnek aldığı insanlar değil. Sosyal medya arkadaşlar, yani örnek alınacak insanlar değil. Örnek aldıkları nedir? Küçümsemiyorum asla. Ama arkadaşlar yani inan bana ağzından kız düşmeyen insanlar yani. Yok sarışını severim, esmeri severim diyen insanlar. Yani bu insanlardan ne öğrenebileceksin ki? Çok merak ediyorum yani cidden.
O yüzden bu videoyu da çok uzatmayacağım ama gençlere arkadaşlar neden böyle, yani gençler neden böyle davranıyor? Çok arkadaşlar aileler çok şey yapıyor. Şu an beni görmüyorsunuz ama dur bakayım. <clears throat> Bir ayar verebilirsem göreceksiniz beni. Evet. Bir ayar verdim şu an. Ayar verdim dedim. Kapıyı açıp kapattım. Allah Allah. Bu niye böyle oldu ya? Evet, açayım. Ya dediğim şey arkadaşlar, gençler neden böyle oldu? Gençler arkadaşlar çok şey oldu. Nasıl desem? Bu şarkıcılar yüzüne. Şimdi diyeceksiniz şarkıcılar ne alaka? Arkadaşlar bir şarkı bir milleti yönlendirir mi? Ya bırakın milleti, bir dünyayı yönlendirir arkadaşlar. Emin olun. Bu tür şeylerin önemi çok büyük arkadaşlar. Yani bence devlet bir denetleme getirmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu şarkı piyasasına özellikle. Saçma sapan şarkılar yapılmasın abi. Yani en azından gençlerin dinlediği. Ya diyeceksiniz abi bu kısıtlama olmuyor mu falan cart curt. Abicim kısıtlama olmuyor, emin ol. Bazen neslin korunması için böyle şeyler yapılması gerekiyor arkadaşlar. Yani diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Neden işte genç nesil böyle arkadaşlar? Çok şey yetişiyorlar arkadaşlar. Ya bizim gibi yetişmiyorlar. Sokakta top oynamıyorlar mesela. Ya da ne bileyim başka işlerle uğraşmıyorlar. Adamların yaptığı eline telefonu almak, yani gençlerin, çocukların işte eline telefonu almak, sabahtan akşama kadar telefonda yani oyun oynamak, Instagram'da kaydırmak, TikTok'ta gezmek gibi şeyler yani. Gençlerin yaptığı şeyler bunlar. Sosyal medya mecralarında zamanlarını öldürüyorlar arkadaşlar. Yani bu gerçekten bu arada çok kötü bir şey arkadaşlar. Ben bunu sürekli diyorum size. Ve demeye de devam edeceğim. Bu gerçekten kötü bir durum. Umarım gençler bu durumdan kurtulur arkadaşlar. Kurtulmalarını çok istiyorum. Çünkü bu gidişle arkadaşlar ülkemizin geleceği çok parlak görünmüyor.
Öyle yani arkadaşlar. Ben de çok kafanızı ütülemeyeyim. Ama yani çok canım sıkıldı bu olaya. Bir insanın dini görüşüne alay edilmesi gerçekten iğrenç bir durum. Fikri anlamda tartışabilirsin. Aklına yatmayan bir durum vardır, tartışırsın. Yani tartışırsın dedim. Adamla mesela bilen birisiyle bunları konuşursun. Ama diğer durumda arkadaşlar çok güzel şeyler çıkmıyor arkadaşlar, görüntüler. Fikri anlamda tartışmayı %100 destekliyorum. Tartışabilirsin ki zaten imanın kademeleri vardır. Taklidi imandan tahkiki imana yükselmek için sorgulaman, öğrenmen gerekir, tartışman gerekir. Bunlara yapman gerekiyor yani. Ama gelip düşünce özgürlüğüdür, fikir özgürlüğüdür deyip arkadaşlar bir insanın dini görüşüne arkadaşlar saldırmak gerçekten çok mantıklı bir şey değil arkadaşlar. Hiç güzel bir şey değil arkadaşlar zaten. Ya bence çok aşağılık bir durum. Ya bunun bir de sosyal medya mecralarında öyle popüler olması ya cidden aşağılık bir durum. Gençlere de şöyle bir şey diyeyim kardeşler. Şu sosyal medyadan biraz uzaklaşın. Ya emin ol çok daha iyi bir hayatınız olacak. Sosyal medya arkadaşlar beyninizi çürütüyor. Farkında değilsiniz. Beyninizi gitgide çürütüyor. Yani beyin diye bir kavram ortada bırakmıyor. Dikkat süresini kısaltıyor arkadaşlar. O 4 saniyelik videolar, 5 saniyelik videolar işte o kısa videolar dikkat sürenizi mahvediyor. Ondan sonra sınavlarda başarısız oluyorsunuz. Okul hayatınız başarısız geçiyor. Yani gereksiz gereksiz şeyler oluyor. Yani demek istedim arkadaşlar, sosyal medyadan uzaklaşın. Ya gerçek diyorum bunu. Sosyal medyadan uzaklaştığınız takdirde ben yani gençlerin birçoğunun geri düzeleceğini düşünüyorum. Şu an görüntüm yok biliyorum arkadaşlar. Tekrar açmakla uğraşmayacağım. Işığı sürekli kapanıyor. Yani diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ailelere de şunu demek istiyorum abi. Gençler gerçekten çok şımarık yetişiyor. Yani bu kadar şımarık yetiştirilmemesi gerekiyor en azından. Ben gençlerin yani gençler abi bu ülkenin geleceği. Bu kadar şımarık yetiştirilmemesi gerekiyor arkadaşlar.
Yani bilemiyorum. Ne olur ne biter geleceğimiz. Ama ben açık bir şey söyleyeyim. Bence, bu benim kendi düşüncem bence. Ülkemizin geleceği yani bu genç nüfus açısından çok iyi görünmüyor arkadaşlar. Çünkü sosyal medyaya bağımlı bir nesil var arkadaşlar. Yapması gereken işleri yapmıyor. Full yapmaması gereken şeyleri yapıyorlar. Bu kadar olmamalı en azından bence. Bu kadar arkadaşlar, yani bir çocuğa adam akıllı bir şekilde arkadaşlar eğitim verilebilmeli. Yoksa arkadaşlar yani o çocukların yönlendirilmesi çok kötü yerlere gidebilir arkadaşlar. Bu mafya dizileriyle çıktı. Şu an suça sürüklenmiş çocuk tabiri var biliyorsunuz. Bu suça sürüklenmiş çocuk tabiri neyden çıktı arkadaşlar? Mafya dizilerinden aslında biraz özenti oldu arkadaşlar. Çocuklar küçük yaştan beri mafya dizileri izleye izleye en sonunda neye dönüşüyor abi? Mafya olmaya çalışıyor. Ne yapacak? Çocuğa göre güzel bir yol gibi geliyor. Bizim yani şu anki çocuklar da özellikle arkadaşlar 2010 sonrası doğan çocuklar arkadaşlar. 2009, 2010 bence yani. Ya bu çocuklar da arkadaşlar bir karşı cinsi bir cinsel obje olarak gösteriliyor bu çocuklarda arkadaşlar. Bu erkek olsun, kız olsun ikisine de arkadaşlar karşı cinsi bir cinsel obje olarak gösteriliyor. Yok aşk adı altında, yok şu adı altında, yok bu adı altında. Bu kadar olmaması, yani böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Yani bu çocuklar ne olacak abi? Mesela Kurtlar Vadisi arkadaşlar çıktığında ne olmuştu ilk başta mesela? Kurtlar Vadisi'ne özenen bir sürü adam çıkmış. Çıkmıştı yani. Bir sürü adam vardı.
Memati'ye özenen, Polat'a özenen bir sürü adam vardı. Yok muydu? Dolu vardı işte dışarıda. Bu da arkadaşlar böyle bir şey. Yok aşiret dizileri. Yok aşk dizileri. Yok iş adamı var bir tane. O karısını aldatıyor. Öbürü başka bir şey yapıyor. Ya böyle diziler olduğu müddetçe arkadaşlar neslin düzgün ve doğru yetişmesinin imkanı yok. Bu aşk denilen tabir çok abartılan bir tabir. Gerçek hayatta böyle bir şey yok arkadaşlar, o filmlerde gördüğünüz gibi. Onu da belirteyim. Yani sen bir insanın ne izlediğine, ne dinlediğini, ne yön verirsen o insanları yönetirsin abi. Tamam mı? Yönlendirirsin. O yüzden bence bu neslin düzelmesi için abi ne izlediğine, ne yaptığına dikkat edilmesi gerekiyor. Yoksa gerçekten şu an çok iyi bir yere gitmiyoruz arkadaşlar. Yani ben bunu hissedebiliyorum. Çok da iyi bir yere gitmiyoruz. Hayırlısı ve kolay olan olsun arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum sonumuz. Hayırlısı ve kolay olanı olsun. Ama bizim acilen arkadaşlar bu televizyon dizilerine ciddi bir denetleme getirilmesi gerekiyor. Bu şarkılara ciddi bir denetleme getirilmesi gerekiyor. Özellikle bu çocuklara hitap eden şarkılar arkadaşlar. Bu cinselliği o kadar obje haline getirmişler ki sosyal çürüme oldu yani. Sosyal çürüme var şu an Türkiye'de de. Adam akıllı bir şarkıcı kalmadı. Eski şarkıcılar adam akıllıydı yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani bence acil bir düzenleme getirmesi, bir denetleme getirilmesi gerekiyor ya. Yani gerçekten bu kadar olmaz. Olmaması lazım. Neyse arkadaşlar, video çok uzadı. Kolay gelsin hepinize. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bayağıdır da video atmıyorum. Yeniden video atacağım. Bu arada hep düzenli atacağım diyorum ama hiç düzene bir türlü koyamıyorum arkadaşlar. Zamanım bir türlü olmuyor ya da ben bahane ediyorum artık, bilemiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Hadi herkese kolay gelsin. Sağlıcakla kalın. Kafanıza takmayın hiçbir şeyi. Olduğu kadar olur, olmadığı da kadardır. Öyle çok kafanıza takmayın.
Öyle yani arkadaşlar. Hadi kolay gelsin. Görüşmek üzere. Allah sağlık sıhhat versin.